Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Her iki memede alınmış, iki kolda kullanılmıyor. Protez bu durumda yapılır mı? Bu şekilde soru soran bir hastayı nasıl yönlendirmek gerekir? Ne dersiniz?
Her iki memede alınmış, herhalde iki kolda da lenf nodu temizliği yapılmış.
Lenf alınmış, evet.
Yani eğer hasta radyoterapi görmediyse ve dokusu uygunsa protez için uygun hastadır aslında bilateral, yani iki taraflı meme rekonstrüksiyonunda protez bizim tercih ettiğimiz yöntemlerden biridir. Bu durumlarda tek taraflı protez hastalarından daha simetrik bir görüntü elde ediyoruz. İki tarafa protez koyduğumuz için. Eğer hastanın durumu uygunsa balon, yani doku genişleticisi artı protez ameliyatı uygulanabilir.
Çok güzel bir plastik cerraha başvurmasını tavsiye ediyorsun.
Tabii ama dediğim gibi bunlar hastaya özel konular. Hani hasta bazında değerlendirmek lazım. Olabilir.
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.